Muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz göklerde ve yerde ne varsa hepsini, geceyi ve gündüzü, güneşi ve ayı, bütün yıldızları insanın hizmetine vermiştir. Yağmurun müjdecisi olan rüzgarları göndermiş, yağmurla hayat verdiği ölü topraktan nice bitkileri, bağları ve bahçeleri çıkarmıştır. Aziz müminler, insandan beklenen bitmez tükenmez, tükenmez nimetleri kendisine bahşeden Rabbine şükretmesidir. Nitekim yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır: Artık siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Kulluğumuzun en önemli nişanesi olan şükür, nimetten evvel onun onu vereni görmek ve düşünmektir. Yüce Mevla'nın lütuf ve ihsanını ikrar etmek, verdiğine rıza göstermektir. Nimetlerin kadrini kıymetini bilmek, onlara kör ve sağır kesilmemektir. Şükür sadece dildeki hamd ü sena değildir. Şükür kalpte iman ve teslimiyet, akılda tefekkür ve ibret, uzuvlarda ibadet ve itaattir. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Şekûr'dur. Kulunun salih amellerine fazlasıyla karşılık verendir. O halde şükürle Cenab-ı Hakk'ın rızasına ve sevgisine talip olalım. Ömrümüze şükürle bereket katalım. Nihayet o gün nimetlerden elbette sorguya çekileceksiniz ilahi fermanına canı gönülden kulak verelim. Hesap günü gelmeden evvel şükreden bir kul olmaya gayret gösterelim. Hani Rabbiniz eğer şükrederseniz size nimetimi daha çok vereceğim. Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım pek şiddetlidir diye bildirmişti. Ayeti kerimesini çokça tefekkür edelim. Bize yakışanın şükür olduğunu ve şükrün nimetleri artırdığını unutmayalım. Nankörlükten, şükürsüzlükten ve kanaatsizlikten Allah'a sığınalım. Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şu duayı dilimizden düşürmeyelim. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım eyle. Amin.